Sıcaklık artı nem kontrolü olarak dizayn edilen cihazı biraz daha geliştirip kuluçka kontrol cihazı olarak e, dizayn ettim. Buradaki cihaz e, da kullanılan ma malzemelerden bahsedeyim. Kullanılan malzemeler dört çarpı yedi seven segment display, bir adet Arduino Uno, bir adet joystick, bir adet D H T yirmi iki sıcaklık ve nem sensörü, bir adet temsili çıkış sıcaklık için L E D ve bir adet daha temsili çıkış nem değeri için. Bir de kart üzerinde kullanılan bir çıkışımız daha var. O da motor çevrim çıkışı. Yani motorun kuluçka sepetini hareket ettirmek için kullanılan bir temsili çıkış olarak dizayn edilmiştir. Şimdi ekranda gösterilen değerlerden bahsedelim. Display ekranında gösterilen T yirmi bir nokta dokuz sıcaklık değerini göstermektedir. R altmış iki, R H altmış iki olarak gösterilen değer de nem değerini göstermektedir. Program parametreleri bölümüne giriş için butona üç saniye basılı tutuyoruz. Joystick butonuna üç saniye basılı tuttuktan sonra ilk parametremiz T set değeri, R set değeri, H R C T, D V P, T diff, R diff, mont, moft komutları gözlenmektedir. Bunlar bizim değerlerimizdir. Program parametrelerimizdir. Program parametrelerinde parametre değerini görmek için parametre ismi gözlenirken bir kez daha butonu bastığımızda değerini gözleyebiliyoruz. T sıcaklık set değeri otuz yedi buçuk derece olarak ayarlanmış. R set değeri elli derece elli olarak ayarlanmış. H R C T ekrana dönüşümlü gösterim için on saniye olarak on saniye olarak ayarlanmış. D V P noktalı gösterim için bir ayarlanmış. Sadece sıcaklığı sadece sıcaklığı noktalı gösteriyor. T ne, e, sıcaklık değerinin diferansiyeli yani e, histerezi olarak ayarlanabilir. sıfır bir olarak ayarlanmış. R diff o da nem değerinin histerezisi olarak ayarlanmış. bir olarak ayarlanmıştır. Bir sonraki parametremiz motor çevrim süresi için on kalma süresini gösteriyor. Bu değer de e, on saniye olarak ayarlanmış. E, sola doğru gidildiğinde noktadan sonraki parametreler, e, daha doğrusu değer dakika cinsindendir. Yine tekrar burada gözleyecek olursak e, Evet, şu değer dakikalı olarak girilebileceğini gösterdiği değerdir. Bu da month, yani kapalı kalma, motor çevrim süresinde ne kadar kapalı kalacağı süreyi gösteriyor. Bir dakika olarak girilmiş, bir dakika olarak girilmiş. Noktadan sonraki de saati göstermektedir. Evet, program parametreleri bölümündeyken hiçbir butona basılmaz ise yaklaşık on saniye içerisinde ana çalışma ekranına döner. Sıcaklık ve nem set değerinin dönüşümünü göstermeye devam eder. Evet, böyle.